Merhaba quiz şampiyonları. Bugünkü meydan okumaya hoş geldiniz. Zekanızı test etmeye hazır mısınız? İşte genel kültür testimiz. Dünyanın harikalarından zor sorulara kadar her şey burada. Başlamadan önce abone olmayı unutmayın ve beyninizi harekete geçirin. Hadi başlayalım. Hangi hayvanın siyah beyaz çizgileri vardır? Harika başlangıç. Bu bir zebra. Bir saatte kaç dakika vardır? Mükemmel. altmış dakika. Yapraklar ne zaman turuncuya döner? Süper. Sonbaharda. Taco hangi ülkeden gelir? Doğru, Meksika. Dünyanın en büyük okyanusu hangisidir? Harika. Pasifik Okyanusu. Dikdörtgenin kaç kenarı vardır? Aferin. Patru. Hangi hayvanın yelesi vardır? Doğru, aslan. Kırmızı ile maviyi karıştırınca hangi renk çıkar? Evet, mor. yedi plus dört kaç eder?
Doğru, on bir. İtalya'nın başkenti neresidir? Mükemmel, Roma. Üçgenin kaç kenarı vardır? Harika, tres. Bir örümceğin kaç bacağı vardır? Kesinlikle sekiz. Siyah ve beyaz tuşları olan müzik aleti hangisidir? Harika, piyano. Hangi hayvan havlar? Mükemmel, köpek. Empire State binası hangi ülkededir? Doğru, Amerika Birleşik Devletleri. İngiliz alfabesinde kaç harf vardır? Harika, yirmi sekiz. Cinderella balodan ayrılırken ne kaybetti? Doğru, cam ayakkabı. Arılar çiçeklerden ne toplar? Aferin, polen. Bu hangi organdır?
Harika, kalp. Bu topla hangi spor oynanır? Doğru, rugby. Bir elde kaç parmak vardır? Tabii ki, beş. Pamuk Prenses masalında kaç cüce vardır? Harika, seven. E, cetvelle ne ölçülür? Doğru, uzunluk. Amerika Birleşik Devletleri'nin resmi para birimi nedir? Doğru, dolar. Hangi hayvanın hortumu vardır? Aferin fil. Özgürlük heykeli hangi şehirde bulunur? Harika, New York. Hangi hayvan süt verir? Doğru, inek. Aşağıdakilerden hangisi üflemeli çalgı değildir?
Mükemmel. Gitar. Suyun kimyasal formülü nedir? Süper. Hadi yol. Son soru. Patlıcanın rengi nedir? Harika. Mor. Harika iş çıkardınız quiz şampiyonları. Muhteşemdiniz. Kaç doğru cevap verdiniz? Skorunuzu yorumlara yazın. Beğenmeyi, abone olmayı ve zil simgesine tıklamayı unutmayın ki yeni testleri kaçırmayın. Daha fazla beyin yakan eğlenceye hazır mısınız? Bir sonraki videomuz sizi bekliyor.